Yeniden sorgulama, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, yaptıklarımızın, ettiklerimizin sonuçları, etkileri, katkıları nelerdir? Belki bu konular üzerinde yeniden düşünmeye sevk etmiştir. Zira yüksek öğretimin amaçları bildiğiniz gibi eğitim, öğretim, araştırma faaliyetlerinin yanında tabii ki bir takım toplumsal faydalar ve çıktılar elde etmektir. Yaptığımız eylemlerin sonucunda bizim bu yapıp etmelerimiz hangi sonuçları ortaya koydu? Öncelikle bunu değerlendirmeliyiz. Hollanda'daydı galiba çalışan Türkiye'li bir akademisyenle geçtiğimiz günlerde bir sohbetimizde şöyle demişti. Bize ürettiğimiz projelerin, yapmış olduğumuz yayınların öncelikle işte Hollanda anonim şirketine katkılar nedir diye sorarlar demişti. Dolayısıyla yani biz de öncelikle ürettiğimiz bilginin bu topluma efendim katkısını öncelemek durumundayız. Bilim için değil, bilim için bilim değil, efendim toplum için bilim ilkesinden hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bizim Türk Dili Edebiyatı'nda sanat için sanat, efendim toplum için sanat diye iki akım vardır. Türk Dili Edebiyatı eğitimi görenler bilirler. Bunlar hep işte Tanzimat, Servet-i Fünun dönemlerinde ve Milli Edebiyat dönemlerinde hep çatışmaları söz konusu olmuştur. Ben de burada daha çok toplum için bilim üretmek, ya bilim için bilim, kariyer için bilim değil de daha çok toplum için bilim anlayışından hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, siz dün bazı konuları tartıştınız burada. Ben dünkü tartışmaların bir özet metnine ulaştım. Gülfettin Hocam bana iletti. Onları da akşam gözden geçirdim. Dünkü tartışmalarda ortaya çıkan bir takım sonuçları inceledim. Arkadaşlarımız bir takım sorunlara temas etmişler. <clears throat> Özellikle lisansüstü eğitim konusunda Türkiye'de karşılaştıkları güçlükleri efendim ifade etmişler. Görüşlerine büyük ölçüde katılıyorum elbette ki. Bugün herhalde bir adım sonrasını tartışacağız. Neler yapılması bu konuda ya da neler bekleniyor üst yönetimden, öyle mi hocam?
Hocam o sorular size bugün tevcih edilecek.
Tevcih edilecek.
Sizlerin, zat halinizin, diğer hocalarımızın da katkısıyla idarecilerin o sorulara bir cevabı bugün verilmeye çalışılacak inşallah.
Evet. Anladım, anladım. Peki, tartışmaları nasıl yönetiyoruz? Öncelikle soruları alıyoruz, muhataplarına iletiyoruz ve onların vereceği cevaplara göre tartışmaları sürdüreceğiz. Zamanımız saat 1'e kadar herhalde, değil mi hocam? Yaklaşık bir iki saat zamanımız var. Evet, şöyle alalım bakalım ilk soruları.
Evet hanımefendi, kendinizi tanıtıyorsunuz. Sorunuzu en anlaşılır bir biçimde açık olarak soruyorsunuz. Evet.
Merhaba, ben Atatürk Üniversitesi Eğitim Fakültesinden Sevda Küçük. Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri bölümünde doktora yapıyorum. Aynı zamanda araştırma görevlisiyim.
Evet.
Benim temas etmek istediğim konu son dönemde de gündemde olan ve eğitim fakültelerini çok ilgilendiren bu formasyon meselesi.
Evet. Hı hı.
Bununla ilgili eğitim fakültelerinin çok büyük sıkıntıları ve ne gibi dezavantajları oluşabileceğine yönelik kaygıları var.
Evet.
Açıkçası eğitimin öneminden bahsediyoruz hep. Eğitim temelden başlıyor. Bizleri yetiştiren öğretmenlerin de nitelikli olması, nitelikli bir toplum oluşmasının en temel noktası. Ancak biz bu formasyon meselesiyle diğer fakültede derinlemesine bir eğitim almadan, bir deneyim yaşamadan, staj yapmadan, öğrencilerle muhatap olmadan herkese kolaylıkla formasyon verilmesi meselesini tartışıyoruz ki bunun hakkında neler söyleyeceksiniz?
Hı hı.
Eğitim fakültelerine yani nasıl ikna olabiliriz ki?
Peki.
Çünkü birçok faktör var.
Anlaşıldı.
Bunun hakkında açıklama yaparsanız çok sevinirim.
Anladım. Peki.
Çünkü benim oradan da hocalarım bunu özellikle iletmemi istediler.
Peki. Peki.
Teşekkürler.
Peki. Bu sorunun herhalde muhatabı benim burada.
Bunun yeterliliklerle ilgisini soruyoruz.
<laughs> Evet. Tabii öğretmen yeterlikleri diye de bir çalışma yapıldı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından arkadaşlar 2000'li yıllarda öğretmen yeterlikleri, genel yeterlikler ve alan yeterlikleri olarak her bir branşla ilgili olarak da çalışmalar yapıldı. Tabii bu yeterliklerin niye yarayacağını sorduğumda ben işte bakanlık yetkilileri dediler ki işte öğretmen adaylarını seçmede, performansını değerlendirmede, işte öğretmen yetiştirme programlarını değerlendirmede ve geliştirmede vesaire çok amaçlı kullanacağını ifade ettiler ama maalesef birçok yeterlikler gibi bu yeterlikler de geliştirildiği günden bugüne uygulama imkanı bulunamadı maalesef. O şekilde yazılı bir retorik olarak kaldı. Şimdi arkadaşlar tabii öğretmen yetiştirme bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de önemli tartışma konularından birisini oluşturuyor. Dünyada giderek tabii öğretmen eğitiminde Araştırma ve uygulama eşleşmesinde ikisinin ağırlığının eşit olması, yani %50 teori, %50 uygulama, araştırma olması gerektiği ileri sürülmekte. Yani sınıfta eğitim fakültelerinde pedagojik formasyon programları ile öğretmen adayının yetişmeyeceği ifade edilmekte. Bunun araştırmalarla, efendim, uygulamayla bütünleşmesi gerektiği ifade edilmekte. Bizim maalesef öğretmen eğitimi programlarımız oldukça teorik. Bu açıdan baktığımızda oldukça teorik, uygulama son derece kısıtlı ve sınırlı. Nitelik olarak baktığımızda tabii dünyada giderek öğretmen yetiştirmede lisansüstü eğitime doğru bir yönelme var. Yani öğretmen adaylarının en az yüksek lisans düzeyinde eğitim görmesi gerektiği noktasında büyük bir uzlaşma var. Avrupa Birliği ülkelerinde yaklaşık öğretmenlerin %70'i, 70'ten fazlası yüksek lisans derecesine sahip. Türkiye'de maalesef %5'leri bulmuyor yüksek lisans derecesine sahip öğretmen sayısı. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerimiz Avrupa Birliği toplantılarında bu rakamı telaffuz etmekten çekiniyorlar. Dolayısıyla bizim süratle tabii ki öğretmenlerimizi hem hizmet öncesinde hem de hizmet içinde çalışırken, mesleklerini icra ederken yüksek lisans düzeyinde yetiştirmeyi hedeflememiz gerekiyor. Ben bakanlık yetkilileriyle zaman zaman işte yaptığımız görüşmelerde mevcut hizmet içi eğitim çalışmalarının daha çok lisansüstü eğitim şeklinde yürütülmesi gerektiğini de ifade etmiştim. Efendim, pedagojik formasyon konusuna gelince bu konu bizim öteden beri hep baş ağrılarımızdan birisi olmuştur arkadaşlar. Yani zaman zaman pedagojik formasyonu kaldırdık, yeniden koyduk, kontenjan sınırlaması getirdik, kota getirdik vesaire vesaire. En son geldiğimiz noktada isteyen herkese pedagojik formasyon verilmesi noktasına geldik. Yani pedagojik formasyon programları artık şu anda bir mesleki yeterlilik kazandırma programı olmanın ötesinde bir hayat boyu öğrenme ve kişisel gelişim programına dönüşmüştür arkadaşlar. Yani biz bu programlarla nitelikli öğretmen adayı yetiştiremeyiz. Bir defa bunu kabul edelim. Yani kitlesel bir biçimde sınıflara doldur, efendim konferans tarzı derslerle öğretmen yetişmez arkadaşlar. Ama karşımda da büyük bir sosyal talep var arkadaşlar. Büyük bir baskı var. Efendim buna da bir cevabınızın olması gerekiyor. İnsanlar talep ediyor, eğitim talep ediyor. Siz devlet olarak bu talebe cevap vermek durumundasınız. Şöyle bir şey var, eğitim planlaması ile ilgili çalışmalarda. Bir insan gücü planlaması modeli var, bir de sosyal talep modeli var.
Ya insan gücü planlaması modelini temel alırsınız. Ülkenin hangi alanda, ne kadar sayıda, hangi nitelikte insan gücüne ihtiyacı var? Bunun planlamasını yaparsınız, bunu eğitim kurumlarına bir girdi olarak verirsiniz. Bu insan gücünü yetiştirmesini beklersiniz. Ya da sosyal talep modelinden hareket ederek isteyen herkese istediği alanda eğitim fırsatları ve imkanları sunarsınız. Dünyadaki genel eğilim merkezi planlamacılıktan çok sosyal talep modeli yönünde gelişiyor arkadaşlar. Yani artık yüksek öğretimin kitleselleşmesiyle birlikte artık isteyen herkese istediği her yaşta efendim istediği, talep ettiği eğitim fırsatlarını ve imkanlarını sunma noktasına doğru gidiyoruz. Dolayısıyla pedagojik formasyon programlarını da biz bu şekilde değerlendiriyoruz. Bunun yanında tabii ki şunu da ifade edeyim arkadaşlar. Toplumun ihtiyacı olan bütün öğretmen adaylarının eğitim fakültesinde yetişmesi mümkün değil. Önce bunu koyalım arkadaşlar. Eğitim fakültelerinde bizim açabileceğimiz maksimum program sayısı 35 dolayında. Yani bunun ötesinde bakanlığın öğretmen olarak atadığı alanlar bunun çok çok ötesinde 100, 150, 140 alanda yaklaşık öğretmen ataması yapıyor bakanlık. Peki biz bu adaylara ihtiyaç duyduğumuzda nereden yetiştireceğiz? Mutlaka bir şekilde farklı alanlarda eğitim görmüş insanları bir şekilde pedagojik formasyon ya da lisansüstü eğitim süreçlerine tabi tutarak bu şekilde ihtiyaç duyduğunda öğretmen adayı yetiştirme yoluna gideceğiz ve nitekim geçmişten beri de hep böyle ola gelmiştir. Onun için